Ediyorum. Bu arada bütçeyi okumadan e, geçelim dedik ama e, elinizde bulunan bütçeyi e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Yeni dönem için giriş aidatı elli lira ve yıllık üye aidatı yüz lira olmasını öneriyoruz. Önerenler Hüseyin Akın, Gizem Ovalı Karolda, Gürkan Fakir, Ali Şenber, Ramiz Karamanoğlu, Ferhat Özdemir, Haluk Vanulya. Bu yüz lira yetecek mi? Yıllık hem de. Ya aylık on lira değil. Evet. Evet, hayır bütçeye baktım öyle üç bin beş yüz dört bin liralarla, gerçi pandemi yılıydı ama yani buralarda paralarla nasıl olacak bu işler? Neyse, bunu oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler, evet kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Evet, bu kabul edilmiştir Sayın Başkan. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, on ikinci madde, seçime gelmişiz. Evet. Seçimde kullanılacak oy pusulalarının şeklinin görüşülmesi ve onaylanması. Evet, blok liste olsun önerisi var. Seçimde kullanılacak oy pusulalarının blok liste olmasını öneriyoruz. Önerenler Hüseyin Akın, Gizem Ovalı Koruda, Gürkan Fakir, Ali Şenver, Ramiz Karamanoğlu, Ferhat Özdemir, Haluk Bolunya. Blok liste oylansın diyenler, hayır diyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir blok liste. on üç. Seçime katılacak adayların listelerinin divana bildirilmesi ve tanıtılması. Ha. Evet. Tek liste var, ikinci liste yok. Evet, hayırlısı olsun. Mali Müşavir Muhasebeciler Birliği Derneği Bayrampaşa Şubesi yirmi dokuz iki bin yirmi bir tarihli on yedinci Olağan Genel Kurul'da Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu, Onur Kurulu, Genel Merkez Delegelerinin asıl ve yedek listesi.
Yönetim Kurulu asıl Gürkan Fakir, Nilhan Ak, Akgüç Uluç, Süleyman Tarakçı, Alper Angül, Yasin Yalçın, Ekrem Aydın, Fırat Karabulut, Yedek Orhan Dal, Ayten Seçik, Seçil Demir, Mehmet Demiroğlu, Vural Yılmaz, Abidin Taş, Murat Tuncer. Denetleme Kurulu asıl Hüseyin Akın, Dilek Kök, Gizem Ovalı Korudağ, Yedek Sevinç Göksu Yılmaz, Kamil Sağır, Serkan Fidan. Onur Kurulu Hayrettin Özbakır, Asıl Hayrettin Özbakır, Süleyman Bilge, Ramiz Karamanoğlu, Yedek Mustafa Korkmaz, Murat Kıyıcı, Mustafa Baştaş. Genel Kurul Merkez Delegeleri Süleyman Bilge, Nazım Anıl, Esra Başar Öztürk, Ramiz Karamanoğlu, Özcan Eren, Haluk Valonya, Fahrettin Ravanoğlu, Ahmet Şengül, Ali Şenver, Servet Küçük, Küçük Ateş, Arif Mert, Cenap İnaltok, Engin Gülersoy, Erkan Aytekin. on dört kişilik delege listesi. Esra Doğal delege. Doğal delege. Peki onun yerine on dördüncü kim olacak? Ferhat Özdemir mi? Tamam, Ferhat Özdemir veriliyor. Evet, o zaman üçüncü sıra Esra'yı çizdik, Ferhat'ı yazdık. Üçüncü sıra. Bunu bu şekilde güncelleyin. Ama hemen başlayacağız seçime. Evet. Şimdi değerli meslektaşlarım, e, bize tabii burada görev yapacak arkadaşlar lazım. on yedinci Genel Kurul Divan Başkanlığı'na oy memuru Serkan Fidan. O, bu oy toplama memuru olacak herhalde. Oy sayım memuru Necdet Yel. Oy toplama memuru Seçil Demir. Seçil Demir. Öneriyoruz. Önerenler Hüseyin Akın, Gizem Ovalı Kurul'da, Gürkan Fakir, Ali Şen, Şenber, Ramiz Karamanoğlu, Ferhat Özdemir, Haluk Valunya. Evet, bu arkadaşları onaylıyor musunuz arkadaşlar? Onaylamayanlar oy birliğiyle onaylanmıştır. Evet, bu kişileri buraya davet ediyoruz. Buyurun efendim. Göreve davet ediyoruz yani.
Evet, değerli meslektaşlarım, e, evet, e, konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, bizi yalnız bırakmadılar bugün bugünümüzde. E, şimdi seçimlere geçiyoruz. Oy pusulaları basılınca dilek ve temennilerde mi konuşacaksınız? Buyurun efendim. İsminiz? Cemal Kılıç. Buyurun Cemal Kılıç. Buyurun efendim.